Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Solo Survive oynanıyor.
Yeni bir Dead by Daylight videosundayız. Bu bölümde yayına gelen arkadaşlarımızla oynadığımız maçları izleyeceksiniz. Her cumartesi Twitch'te canlı yayında izleyicilerimizle oyunlarımız oluyor arkadaşlar. Katılmak isteyenler olursa da haberi olsun. Gerçekten keyifli, eğlenceli maçlar oldu. Hepinize iyi seyirler. Kolay ve daha eğlenceli oluyor. Ben hep solo oynadım.
Kedin mi yandı kanka?
Çünkü arkadaşım yoktu benim.
Yok yerde çarptı da.
Leatherface katil galiba.
Hmm.
Arkadaşlar katil Leatherface.
Kanka çok güzel oldu, sağ ol. <laughs>
Evet, evet ne demek.
Geliyor.
Leatherface. Sağ ol baba.
Geliyor geliyor. Berkan sende Leatherface.
Kör ediyordum abi. Etmedim.
<laughs>
Edemedim. Kovalıyor.
Tamam tamam ben de.
Vurmayacaksın. Ah tamam. Bir dakika geliyorum. Teşekkür ederim.
Bende bende bende.
O cene mi dönüyor ki?
Bana yapıştırdı bir tane.
Acaba Leatherface
Aa, Franklin yok. Kanlı kasap almış. Oradan fast forward yapsaydım.
Ben jeneratöre
Jen'i tokatladı.
Aynen Jen'i tokatladı.
Bu Jen'e geliyor.
geliyor mu? Gelmiyor galiba.
Bunu yapalım biz.
Yok. Tepedekine geliyor.
Fast forward atamadık orada.
Aynen tepedeki Jen'i tokatlıyor şu an.
Tamam. Benim şu an yanımdaki kim?
Ben şu an benim.
Aa, sen misin? Tamam.
Evet.
Arkalarda beni arıyor bu şu an. <laughs> Bora sana çekiyorum birazcık, kusura bakma.
Tamam.
Buraya mı geliyor?
Birazcık kaldıracağım seni.
Tacım bunu şey yaptıktan sonra hemen beni iyileştirebilir misin?
Yok gelmiyor galiba.
Yap, yapalım bunu.
Saldı.
Hadi bakalım.
Gel cene yapalım o zaman. Kendi kanıtla.
Ta buraya doğru geliyor Ta. Ta sen fırla istersen.
Gel ya, biter mi?
Sen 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 fırla sen fırla sen fırla. Buba delirdi.
Tamam.
<laughs>
Bir de
Tamam. Bunu tokatladı. Gidiyorum ben. Ee, seni arıyor Ta, dikkat et.
bakıyorum şu anda. Tamam. Ben kendimi alabilirim.
Ta dikkat et.
Alabilirsem.
Burada kim burada? Oo gençler.
Selam.
Beni iyileştirin bakalım.
Abi dün gece Leatherface Camp'in yeni update'ini izlemiştim.
Abi abi
altı aylık önce videonu.
hala burada.
dört kere dönebiliyordu.
Yaptığımız jeneratörün orada.
<laughs>
Hala arıyor.
<laughs> Kill Bill olmuş falan diyordu.
Abi.
<laughs>
Kendi
<laughs>
Hala yap bu arada.
kendi kanıtla var. Yapalım biz o ceni hızlıca.
Gel gel burada da var gel.
Tamam ben e, ta, tamam tamam ben flash kurt sizi yapın arkadaşlar.
Yavuz Neyse tamam.
Ben Taha'yı kurtarmaya çalışacağım.
Tamam okey gel.
Taha düşerse.
Sıkıntı yok abi.
Taha sende mi?
Çok güzel şeyler var.
Oy, Taha o neydi öyle? Mükemmel kum torbasıydı. Helal olsun kardeşim.
<laughs>
Tamam.
O oyuncu Osman.
Oyuncu ya adam.
Aha.
Oyuncu Taha.
Aynen dur nazar değdirim de düşsün hemen.
<laughs>
Abi bir şey koktu bir saniye. Oyuncu kokmuş.
Hala bende bu arada.
Ya Allah'ım ya.
Aynen oyuncu koktu. Vallahi oyuncu koktu yemin ediyorum ya.
<laughs>
Baksana abi. Adam adam aha.
Aa, yakaladı beni.
Abi nazarlandı.
<laughs> Nazar.
Nazar değiyor. Çok özür dilerim.
Abi kime iyi oynuyor desem bir saniye sonra düşüyor.
Aha.
Kurtaramadım seni. Çünkü zamanlamayı kötü yaptım ya.
Çok yakındaymış bence.
Özür dilerim Taha.
Leatherface Camp geliyor galiba.
Özür dilerim Taha, özür dilerim, özür dilerim.
Uzaktakine gel, gel beni takip et.
Benim hatamdı ya. Benim hatamdı.
Uzaktakine gel.
Yok ya.
Kurtaramadım seni.
Zaten garanti atılacak gibiydim.
Ya neyse bunu yapalım.
Hani flash saniyesi yeter mi bilmiyorum ama.
Garanti, garanti şeyi kaçırdık ya. Garanti flash save'i kaçırdım. Kusura bakma.
<laughs>
Sen alıyor musun? Biz gelelim mi?
Ben de arkadaşlar hala. Siz şey yapın.
Ha, ben gideyim.
Ha, sen al bu arada.
Birim, ora biriniz gelin bana.
Ben geleyim geleyim.
Sende vardı galiba kaybedin değil mi?
Hı, var ben.
Ben de hala, bende, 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 bende.
Ben de aldım bu arada.
<laughs>
<laughs>
Manyak Leatherface ya. Beni bıraktı sanki. Evet beni bıraktı.
Ya gelmesin buraya.
Oynayacak bize. Dur tam.
Leatherface Camp.
Dur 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 dur. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aynen buraya geliyor Bora. Tamam.
Kimse kurtarmadım daha.
Sen, sen geç.
Tamam tamam tamam. Arkadaşlar dikkat edin, size geliyorlar.
Bu hit yok mu?
Size geliyor.
Hit bitiyor bir tane. Heh.
Tamam güzel devam et.
Oo, çok iyi çok iyiydi çok iyiydi çok iyiydi. Ben hemen şuna devam edeyim.
Tamam ben üstüme çekmeye çalışıyorum.
Kim kimi kovalıyor şu an?
Şu an bende.
Şu an bende değil.
Ha sende mi? Yok benim bana geliyor.
Birisini kovalıyor şu an ama kimi kovalıyor?
Bende bende.
Tamam.
Araba.
Tamam onu oyala sen.
Abi hocam yaptığımız
Tamam vuramadı.
Ah be. Patlattım jeneratörü.
Oh shit. Aa yürümüyor, çar yürümüyor. Heh, pardon.
Ne oldu?
<laughs> Hayır.
Gel, geldim geldim geldim. Ah yetişemem ki ya, yetişemem.
Ah be.
Flash'a yetişemem.
Sıkıntı yok abi. Yukarıdaki gen'i bitirin siz. Çok
Tamam tamam tamam.
Ben bitiriyorum.
az kaldı. Ha.
Tamam ben iyileştireyim hemen seni.
Buraya getiriyor. Yok getiriyor.
Popkoz yok, getirmiyor. Popkoz atabilir kanka.
Yok, yok, iyileştirebilirim seni.
Tamam bir can kaldı.
İnşallah buraya gelmez ya. Gelir mi?
Oraya gidiyor direkt. Arkama gidiyor. Tamamdır.
Biraz rushladık ya.
Tamam tamam tamam. Kanlı
hala gelmiyor.
Can havlim var.
kasap almış bir.
Abi.
Hop. Tamam tamam tamam, sorun yok sorun yok sorun yok sorun yok sorun yok.
Yakında düştüm, uzaklaşıyorum.
Tamam.
Okey.
Ben kurtarıyorum, kurtarmaya gidiyorum. Sen sen jen yap, ben e, kurtarabilirim.
Yok karın atarken.
Sen jen ara istersen ta.
Tamam.
Direkt size geliyor.
Ben gittim o zaman.
Berkan. Sensin değil mi bu?
Evet evet benim.
Tamam tamam tamam.
<laughs>
Sen git sen git, ben kurtaracağım şeyi.
Tamamdır.
Bora'yı kurtaracağım.
Evin içindeki jeneratör öldüreceğiz.
Tamam gördüm seni. Ben sana gelirim sonra.
Aha neredesin kanka?
Şu an evin içindeki jeneratör.
Evin içindeki.
Okey.
Geleyim mi sana ben?
Ben geldim geldim. O mahzen buradaymış mesela.
Şey diyeceğim. Burada abi de galiba. Evet evet biriniz bana gelsenize.
Ha.
Berkan bu bitti ya.
Bana vurdu.
Bunu bitir.
Ben biraz uzağa çekmeye çalışacağım bunu.
Evet gelmeniz lazım biriniz.
Aynen aynen aynen. Gidin siz. Ben, bende bu, bende bende.
Berkan sen yap. Sen yap istiyorsan ben yap.
Ee, yo geri döndü.
Tamam ikiniz aynı anda kalkmayın oğlum, biriniz yapsın.
Ge ge geri döndü. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Gördüm ben de ama. Evet.
Tamam tamam.
Aynen bu.
Sende mi hala? Ben Borrowed Time'la kurtarıyorum seni.
Şey
Tamam siz yapın arkadaşlar.
yakında ama.
Siz yapın, ben kurtardım. Siz yapın.
Tamam şu an uzaklaştım. Ben sizden uzaklaştım.
Hemen iyileştireyim seni.
Gel bak.
Bitmek üzere.
Gelecek ama.
Tamam tamam tamam.
Geldi geldi.
Berkan bitiyor.
Tamam.
Aynen bitir bitir. Çok az kaldı.
Bana vuracak galiba.
Aha vuramadı.
Şey yaptım ya, kum torbamı harcadım.
Tamam tamam süper süper süper.
Adrenalin aldın mı abi?
Adrenalin var bende. Hadi patlatın adrenalini.
Tamam.
Şey yok bu arada, lehimci var adamda.
Ben bu ara...
Kan şey yok, e, alanı yok.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Siz açın arkadaşlar kapıyı.
Beni almıyor ya.
Ben Bora arkandayım senin.
Ha, kaçacak yer bulamadım. Abi kırmızı alanı yok ya,
Koşuyorum koşuyorum.
Tamam.
Hadi fener fener fener.
kaçamadım ya.
Gel sen kapıyı aç. Gel sen.
Almıyor, almıyor.
Almıyor, beni arıyor çünkü şu an.
Ben kapıyı açıyorum.
Hmm.
Aç kanka. Demir iradem olsa
Tamam sen recover lan, recover lan, recover lan. Recover lan sen.
Gel gel iyileş.
Bende bu.
iyileştiriyorum ben bu arayı.
Recover lan.
Bırak.
Dikkat et, Noid'de de olabilir sanki ha. Geliyor arkadaşlar, geldi geldi geldi.
Tamam.
İyileştin mi Bora?
Evet. Hı hı.
Bora kaldırıyorum Bora.
Çok
Tamam tamam.
Hadi.
güzel, çok güzel.
Fırla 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 Bora.
Adam buraya geliyor.
Aa takıldım ama. Oh, güzel güzel.
Fırla Bora Bora Bora.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Of Redar'da bak be. Tamam.
Kum torbam da olmadı daha ama şurada bir palet var.
Tamam.
Şu anda kapının önündeyim.
Tamam tamam tamam. Hadi.
Kapı aç.
Kafası karıştı, kafası karıştı. Bir dakika bir dakika bir dakika.
<laughs>
<laughs> Kafası karıştı. <laughs> Kafası karıştı.
Birer hit alırız bu arada.
Beyni yandı. Beyni yandı, beyni yandı. Çok heyecanlı.
Birer hit alırız bu arada.
Adam çok heyecanlı şu an. Oo çok güzel. Koş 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 Bora. Koş koş koş. Tamam ben de ben de ben de ben de.
Abi yetişebileceğim mi ki?
Ben de ben de ben de. Tamam siz şey yapın.
Koysan kapıyı iyileştirelim.
Birbirimizi iyileştirelim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam siz şey yapın.
Kapıdayız kanka.
Kapıda mısınız? Ben geliyorum
Şu an
Evet.
kapıya doğru.
Gidin hit yiyin de gelsin buraya.
aç kapıyı, aç kapıyı Burak.
Sen beni iyileştirir mi? Ya da gidin Yavuz abi için.
Ha, hangi kapıyı açtınız?
Ee, az önce Bora'nın düştüğü yerde abi. Onun üst tarafı.
Tamam tamam. Gel, geldim. Bir kapıya doğru geliyorum ama inşallah doğru kapı.
Şey de geliyor zaten.
Koşun koşun lan, adam geliyor lan, koşun alın.
Ha. Geliyor geliyor. Koşun arkadaşlar, koşun koşun. <laughs>
<laughs>
Kör olsun lütfen. Oldu. Za görev oldu.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık abi.
Güzel oyundu.
<laughs> Görevim oldu.
<laughs> Komik oyundu.
Çok sevindim şu an.
Harbi helal olsun. Çok güzel oynadınız ha. Elinize sağlık.
Ona gittiğimde böyle görüyorum çok cidden çok farkı var.
Ha. Ha, evet ya, altmış ile yüz kırk dörtün arasında gerçekten yani fark e, bayağı var. Evet bende Sprint Burst yok. Şöyle
Bende var, ben o yüzden yavaş yavaş.
tamam. Tamam. Şurada arkadaşlar, burada var jeneratör. Buraya gelebilirsiniz.
Tamamdır.
Kim şu an yanında? Benim Mertcan mı?
Ben.
Ee, şey katil cellat bende.
Mert. Cel ha, Cellat sende mi?
Cellat mı? Tamamdır.
Hı?
Tamam. Tamam. Hadi bakalım Ece. Oyalat, oyalat hemen bir yapalım.
Ben katili gördüm galiba.
Tamam bakalım.
O uzak sana aynen.
Oo.
O bize getirdi adam.
Aa vurdu mu sana? Tamam tamam gelsin sorun.
Ay pardon <laughs> burada mıydı? Pardon.
Tamam tamam çok iyi. Problem yok.
Ha, Nurse var bende.
Tamam bana vurdu.
Sıkıntı yok.
Tamam tamam kaçın arkadaşlar kaçın. Tamam bana geldi güzel.
Ee, şey var arkadaşlar katilde. Hani vurunca görünmez oluyor ya. Kendi avantajı var. Azabın izleri.
Ha.
Dikkat edin.
O evet sıkıntı.
Ee, Killer Shack'in içinde şu an.
Ben de katil.
Tamam, devam ediyorum ben jeneratöre.
Beni kovalıyor.
Tamam, jeneratöre devam edelim. Ece o jeneratöre dönebilirsin istersen. O hani geçtin ya oradan.
Tamam. Hı hı.
Oraya gel hemen.
Tamam ben oyalayabildiğim kadar oyalıyorum katili.
Tamam tamam.
Güzel.
Buradaymış bu arada. Dikkat et. Ee, önünde şey var, basma onu.
Tamam. Hı hı.
Biliyorsun zaten.
C T R L'yle geçiliyordu, değil mi?
Aha, evet
Evet.
Tamam.
tamam. Uzayalım buradan.
Tamamdır.
Tamam.
Dağılalım.
A
Aa, sana mı vurdu? Tamam tamam tamam. Dur.
Tamamdır beni bıraktı.
Tamam kaç Ece?
Tamam.
Bir yere mi düştü?
Ee, şey ku, e, aldı da şey flash save attım. Sende mi hala?
Ha tamam.
Siz yapın arkadaşlar jenleri. Hiç vakit kaybetmeden.
Evet, ben de.
Yapıyoruz biz.
Tamam tamam.
Tamamdır. Biz yan yapıyoruz Efe'yle.
Tamam. Tamam siz yapın. Tamam. Sende mi hala Ece? Ben arkandayım senin.
Evet, evet.
Tamam tamam ben arkandayım senin. Uuu süpersin.
Hıh.
Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Hop. <laughs> Bu sefer şey riskini at atmadı.
O.
Evet.
Bu sefer dedi flash yemeyeyim dedi. Aa, bana geldi. Arkadaşlar siz Ece'yi kurtarabilirsiniz.
Tamamdır. Ben gideyim mi Efe? Sen, sen de o zaman.
Sen git.
Hadi be, çok güzel düşürdü beni.
Ee, ben bitirdim bunu.
Çok güzel düşürdü beni.
Tek mi yedin abi yoksa yaralı mıydın?
Ee, yaralıydım, şey attı bana. Ceza var ya, onu attı ya.
Ha tamam.
Dikkat edemedim pek.
Geliyorum abi sana.
Kurtardım ben Ece'yi.
Bir saniye.
İyileştireyim ben seni bir.
Tamam, siz, siz yapın arkadaşlar.
Tamam.
Aynen iyileştirin. Siz yapın. Şu an iki kill, iki, iki kişi astı değil mi? Tamam. Dikkat et, sana geliyor. Jeneratörü yapan geliyor. Dikkat et.
Gördüm.
Tamam.
Görmedi beni.
doksan dokuzda bırakabilirsiniz.
Tamam süper. Devam et.
Zen yaparız. Direnç var.
Tamam. Tamam. Ee, beni kurtarabilir.
Heh, tamam.
Kim bu? Beni şey yapan.
Ben Kim? Efe sen mi gideceksin?
Geldim. Ben kurtardım Yavuz'u.
Dikkat et, dikkat et. Tamam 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 tamam. Bana, e, sana gelecek galiba yine.
Evet ben burada bir jene daha Ece oturdu ben de yardım ediyorum.
Tamam tamam tamam. Dikkat et dikkat et dikkat et. Süpersin süpersin.
Loopladım ben.
Süpersin.
Sen loop'a sok aynen.
Tamam süpersin. Bana geliyor. Baktı sizi yakalayamayacak. Bana geliyor.
Kaçtım ben.
Tamam.
Abi ben de Allah loop'a sokmayı senden öğrendim izleye izleye. Nerede ne olduğunu falan.
Uuu çok yakında. Tamam. Arkadaşlar ben şu an bunu kaçırıyorum ama size doğru geliyor olabilirim.
Tamamdır. yüzde yetmişte bir tane jen bitecek.
Ee, tamam. Beni bıraktı galiba. Geldim, merhaba.
Bana doğru gelmiyormuş.
Burada. Hemen iyileşelim. Yaralı olan varsa.
Tamam.
Ben iyileştirdim kendime.
Bitirmeden mi iyileştirsek?
Tamam. Ee, buraya geliyor galiba. Biraz daha alalım.
Güzel.
Tamamdır. Katil bende. Hop takıldım.
Kim kim buradaki?
Benim abi.
Ha tamam. İyileştirmişsin kendini.
Hıh.
Hadi bakalım. Cellat evet en karizmatik katillerden bir tanesi bence de ya. Harika. Hemen şu arkadakine oturalım Ece istersen.
Olur.
Katil hala bende.
Tamam save, save dur dur ben sana save'e geleyim. Yaralısın değil mi sen?
Aynen. Yaralıyım ama loop'a sokabildiğim kadar sokacağım kendisini.
Mertcan geliyorum. Neredesin Mert? Ha, tamam tamam tamam.
Kulübe.
Arkandayım Mertcan. Tamam süpersin süpersin. Oradan geliyor aynen. Harikasın. Çok güzel oynadın, helal olsun. Dur sana hemen nazar değdirim ben. Süpersin süpersin süper.
Yok, sıkıntı yok abi.
Ee, tamam.
Ama senden izlediğim kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben de ya.
Çok çok iyisin çok iyisin çok iyisin.
Beni bırakmadı.
Orada karşında. A- aynen. Pencereden girebilir, dikkat et.
Yok yok.
Tamam. Tamam arkandayım.
Bitmeye yakın can var mı?
Hop. Aa ben
Tamam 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 sorun yok sorun yok sorun yok.
fark edemedim. Şaşırttı beni ya.
Ah be. Bu adam şey yapmıyor yalnız ha. E direkt yani basıyor yerde.
Aynen.
Riske atmıyor.
Sende flash var ya abi, o yüzden olabilir.
Ha, aynen. Ee, bana geliyor. Galiba evet bana geliyor.
Tamam, iki saniye daha oyalayın. Bitirdim ben bir tane jeneratör.
Çok iyi, bir tane jeneratör kaldı.
Tamam tamam. Sen onu kurtar.
Ece
Tamam, bendeki de çok az.
Tamam tamam. Sen onu kurtarmaya git şeyi.
Tamam.
Ee, Efe Mertcan'ı kurtar.
Tamam, gidiyorum ben.
Tamam.
E, katil buraya geliyor.
Tamam tamam.
Hı.
Bir yandan totemde o şey var galiba bunda arkadaşlar.
O jeni bırak.
Ee,
Ecelden kaçış yok mu oğlum abi?
bir tane Efsun Aveycanı mı ne var ya, o var.
Ha, tamam. Sen koru. İyileştir beni direkt.
Ee, bana geldi.
Tamamdır.
Dikkat edin, size doğru geliyor. Size doğru geliyor. Şimdi totemlerimi temizleyelim.
Tamamdır.
Bunun totemleri şey olacak çünkü. Hissediyorum sanki bunun Noed varmış gibi hissediyorum.
Geldi bizde.
Tamam tamam.
Sıkıntı yok. Görmedi bizi abi.
Tamam tamam. Ben totem temizliyorum.
Görmedi bizi, arkasından bak.
Ben totem temizliyorum.
Çok iyisin abi.
Ee, bir tane. Ece o jeneratörü sen bitiremedin değil mi?
Basmamaya çalış.
Ee, aa, çok az kalmış. Şimdi geri dönüyorum.
Tamam tamam tamam.
Ben de Efe'yle gidiyorum o jeneratöre şu an.
Tamam.
Ben de gördüm onu.
Siz gidin arkadaşlar. Ben de bir yandan şey yapayım. Ee, totem temizliyorum. Tamam mı? Bo- boş totemleri.
Tamamdır.
Bu Noed.
Bitti, bitti bizim ya maç. G G.
Dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin. Ee, size geliyor.
Geldi bize doğru.
Bıraktı.
Jeneratöre geliyor.
Geldi.
Jeneratöre geliyor. Dikkat edin.
Geldi jeneratör.
Tamam. Dikkat edin. Hadi bakalım. Gör...
Burada aslında daha fazla palet olması lazım değil miydi? Ben yanlış hatırlıyorum galiba.
Var aslında ya bir sürü. Kimi kovalıyor?
Ben
Beni.
Ece'yi kovalıyor.
Tamam tamam.
Ben jene bir daha döneceğim de o jene bırak.
Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Neredesin sen? Bakayım. Ha buradasın, tamam. Tamam tamam tamam.
Ben kulübeye yakınım şu an.
Ko- koş oradaki palet, ha oradaki palet duruyor. Ama istersen devamlı ilerle Ece, bekleme onu orada.
Orada duruyor sıkıntı.
Dümdüz ilerle.
Tamam.
Şu an kulübün
Ece, devam
Hiç bekleme.
yakınında.
ettirebilecek misin loop'u? Jeneratörü yapıyorum ben çünkü.
Ee, ettirmeye çalışacağım da bitirirsiniz
Tamamdır.
Ben de tamam tamam seni bıraktı seni bıraktı ben de şu an.
muhtemelen ya.
Siz yapın arkadaşlar Jen'i.
Paleti ben Tamamdır.
Siz Jen'i yapın.
Tamam biz bitiriyoruz.
Siz Jen'i yapın.
Çok az kaldı.
Kulübedeki palet hâlâ duruyor. Ben indirmedim bile bile.
Tamam tamam tamam.
Bitti.
Tamam tamam süper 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 süper.
Adrenalin var bende. Ben direkt açmaya gidiyorum.
Tamam açın kapıları. Kap Tamam.
Tamam, ben doksan dokuzda bırakacağım.
Ee, buradaki kapıyı kim açıyor bakayım? Ha tamam.
Yakın bize doğru.
O bize geliyor.
Tamam size geliyor, dikkat dikkat edin dikkat
Geldi. Geldi geldi.
Of geldi.
edin dikkat edin. Ece sen aç burayı. Ben arkadaşların yanına gideyim.
Tamam.
Oo bak ne, ne dedim size?
O!
Noid'i var ya.
Aynen.
Hemen bulalım arkadaşlar totemi. Aa buldum, Noid'i buldum, Noid'i buldum. Tamam. Ya da Noid mi bilmiyorum. Aveycan da olabilir. Efsun Aveycan da olabilir. Bekle bekle. İnşallah Noid'dir ya. İnşallah Noid'dir arkadaşlar.
Tamam arkaladım ben bunu.
Tamam. Tamam. Ben kırıyorum. Hadi bakalım ne çıktı. Aha Noid de tamam. Çok, çok güzel.
Çok iyiyiz.
Ee, tamam süper süper.
Let's go.
Çok iyisin abi. Ben kendimi heal'layayım.
Tamam şey e, tamam. Ş-
Basıyorum ben.
Tamam ben loop'tayım.
e, yardım lazım mı şu an?
Loop'ladım adamı.
Yok, bana lazım değil şu an.
Tamam. E, yardıma ihtiyacı olan var mı şu an? Efe sende.
Şu an Efe'de Efe onu sokar diye düşünüyorum loop'a.
Tamam Efe kaçabiliyor musun?
Ben çok iyiyim.
Kaç, tamam.
Ben bende hiçbir sıkıntı yok.
Tamam kaçabiliyoruz o zaman. Tamam kaçalım o zaman.
Ben loop'ladım adamı.
Tamam.
Tamam.
üç yüz altmışımı da attım.
Tamam.
Abi izleyici oyunlarını YouTube'a atıyor musun?
Paletimi
Atıyorum tabii.
Yok.
Yani bazılarını atıyorum arada. Güzel şey yaptınız mı? Çıkab çıkış yapabiliyor musunuz? Geleyim mi?
Ben şu an açacağım şimdi.
Ee, bana yardım belki lazım olabilir.
Sen
Tamam tamam.
Gel.
Tamam.
O gördüm. Ben body block için şey yapayım da.
Ece gel gidelim biz buraya.
Sen kaç kaç burada bekle.
Sen neredesin Mertcan?
O yedim ben bir tane.
Tamam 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 ben arkanızdayım.
Tamam. Sende o, sende o.
Kulübedeyim ben şu an.
Ben
Adam
Ee, e,
kendimi
ben
beni gördü beni gördü bu sefer de.
iyileştiriyorum.
Beni gördü. Bir dakika yok başkasına gidiyor. Kime gidiyor şu an?
Bana gel.
Abi ben açıyorum şu an kapıyı.
Tamam açın kapıyı arkadaşlar.
Şu an evet beni gördü galiba.
Tamam tamam tamam. Ee, tamam sen kapıya
Bende şu an galiba.
Ben kapıyı açıyorum.
doğru git. Kapıya doğru git sen. Kime kime
Tamamdır.
Ben de şu an.
gitti şu an? Tamam tamam. Sen kapıya ko- koşabiliyor musun?
Kapıya gelebilirsiniz.
Tamam kapıya koş sen kapıya koş kapıya
Yavuz abi bende.
Ee, evet açıp kaçır ya da kaçışım.
koş kapıya. Tamam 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 aç aç sen aç kaç aç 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 kaç aç kaç aç kaç tamam.
Kaçarım tamam.
Gel Yavuz abi sen açtık biz burayı.
Tamam tamam.
Tamam ben kaç.
Tamam tamam. Burası da açık burası da açık tamam.
Aynen. Ben kendimi heal'layayım.
Tamam güzeldi.
İyi maçtı ya.
Bir kere bile asılmadım.
Asılmadın değil mi abi sen?
Yok asıldım galiba.
Ha, asıl Efe asılmamış.
G G güzeldi.
Ben
Aynen.
Elinize sağlık gençler.
Sağ olasın.
Noid'i tam zamanında kırdık yalnız da. <laughs>
Evet abi
Evet evet.
Şey, av heyecanı vardı.
kırmasaydın olabilirdi.
İki tane bir de av heyecanı vardı ya. Dedim herhalde av heyecanını bulca- bulduk. Allah'tan doğru totemi bulduk. Noid'i bulduk yani.
Kırmasaydın totemi G G olabilirdi maç her an.
Aynen. Çok güzeldi G G. Elinize sağlık.
Gel kaçalım.
Çok sağ ol abi.
Güzel oyundu. Valla çok keyif aldım. Elinize sağlık. Eğlenceliydi.
Ben de abi.
Öyle. Teşekkürler.
Çok güzeldi.
İyi yayınlar.
Umarım bir daha oynamak ile abi.
Tekrar
Çıkı çıkalım biz.
inşallah şey e, gelirsiniz tekrar.
Çıkıyoruz. İyi.
Şey yaparız.
Tamamdır.
E, yani aha, aynen
Haftaya galiba olur bir daha.
Tamam.
hafta aynen haftada yapıyorum çünkü. Haftada bir gün yapıyorum.
Tamamdır abi. İyi akşamlar.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz abi ya yayınlar.
Görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Güzel, keyifli, eğlenceli maçlarda. Hepinizde ellerine sağlık. Sizlerle oynamak gerçekten eğlenceliydi. Büyük bir zevkti benim için. Başka Dead by Daylight videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.